Herkese merhabalar. Bugün DAYAN TENGYUN M iki çarpı iki e, incelemesini çekeceğim. Söylemiştim zaten açılımında incelemesini çekeceğim diye. Şimdi hazırsanız başlayalım. Kutu dizaynı gayet güzel. Şöyle bir hani iç mekanizmasını falan şey yapmışlar. Buralara Dayan Küp, Dayan iki çarpı iki falan yazmışlar. İşte neyse. Bunun kutusu çok zor çıkıyor. Şöyle açalım. Açtığımızda bu çıkıyor içinden. Ve bunun içinden şunlar çıkıyor. E, dört tane güçsüz yay, dört tane güçlü yay ve bir tane şöyle kocaman, kocaman bir pen flip ve küpümüz çıkıyor. Bu kutusunu bir kenara alalım. Şu şekil. Ondan sonra bir de şu, şunu da bir kenara alalım. İlk olarak şunlara bir bakalım. Bunlarda zaten fazla bakacak bir şey yok. Güçlü güçlü yani. E, bunları da bir kenara atalım. Ondan sonra e, buna bir bakalım. Burada e, C L L algoritmaları var herhalde. Şuradan şurada C L L yazıyor. Şöyle göstereyim. Yani güzel. Güzel yani. Adamlar uğraşmış. Bazıları şey diyor işte pen flip falan hiç gereksiz falan diyor. Adamlar uğraşıyor yani. Neyse bunu da geçelim. Ee, bir de küpümüz var. Küpümüzün şöyle bir renklerini gö- Aman fırladı. <laughs> Neyse. Ee, küpümüzün şöyle bir renklerini göstereyim. Şu şekil. Bence güzel yani. Bence gayet renkleri e, böyle ayırt edici bir renkleri var. E, bir dönüşlerine geçelim. E, takılıyor ara sıra. Niye olduğunu inanın ben de hiç bilmiyorum yani. Ama hani bazı algoritmaları böyle ağır ağır yaparken böyle bir hani hafif yapsan hiçbir şey olmuyor. Bakın göstereyim hemen. Mesela böyle agresif çevireyim. Mesela olmuyor. Mesela bakın. Agresif çevirdiğinde insanın olmuyor. Ama mesela light, light çeviriyorsun bunu. Bayağı güzel dönüyor. Yani hani light çevirenlere öneririm. Böyle hani e, böyle hafif çevirenlere öneririm. Çünkü agresiflerde falan böyle bakın mesela agresif çevireyim. Takılabiliyor yani bakın. Böyle mesela gitti şu an. Mesela bakın. Yani böyle hani hafif çevirenlere falan önerilir. Öyle söyleyeyim. Ama mesela çözüm esnasında hiç takılmıyor. Yani güzel bir küp. Öneririm yani. Fiyatı bir on sekiz dolar falandı. Güzel yani fiyatı da. Şöyle bir, bir dakika. Şöyle ha. E, bunu oturtturduk. Ondan sonra bunu oturtturduk. Bunu da şu şekilde oturtturduk. Ondan sonra bunu oturtturduk. Bunu da yaptıktan sonra A V F. Yani küp güzel. Şöyle iç, iç mekanizmasını da göstereyim şu şekil. Şöyle biraz kirlenmiş. Bir dakika.
Şöyle. Güzel yani iç mekanizması da. Ee, öneririm. Ee, videoyu izlediyseniz biraz kısa oldu. Ama yine de yani fazla pek bir şey anlatılmaz yani. Böyle güzel bir Dayan logosu da var. Video izlediyseniz e, beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz bir şey e, bir abonenizi alırım yani. Abone olursanız da sevinirim. E, görüşürüz. Bay bay.